Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Kek poğaça pizza yapıyoruz. Pide. Hmm, bu dört yapraklı goncam, bu gülüm. Burada da gülüm var. Aynısı ikisi de. Hmm, burada B şekli. A, B. Hmm, bu da çiçek. Hmm, bu da artık neyse bu da. Ee, bu Yunus. Bu ay dede. Ay. Şaşırdım da. Bu da ördek. Bu çiçek. Aa, bu da yıldız. Şuraları gitmiş ama. Burada da bir yıldız var. İşte. Hmm, buradakiler daha bitmedi. Bu, bu el şekli böyle. Ama elimizin burası yok. Şimdi bunları fırına vereceğim. Öyle de buradaki bizim evdeki fırına ver. Oluyor şimdi. Burada el, uçak ve çam ağacı şekli var. Burada da bir çam ağacımız var. Şimdi çıkaralım. Çıktı. Bye bye.